Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Evden çıktım. <laughs> Dışarıda muhteşem bir kar var. Bakalım okula gitmeye çalışacağım. Arabayı kardan kurtarabilecek miyiz? Ay, çok kötü gözüküyor. Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Biraz kapıları açmayı deneyelim. Sonra karları attıralım. Hemen yanıma böyle çek çek getirmiştim. Bununla elim de üşümeyecek. Böyle hızlıca karları attırmaya çalışayım. Bayağı da fena yağmış. Ee, çok kötü kar var. İnşallah arabayı buradan çıkartabilirim. <laughs> Ellerim donmuş durumda. Çok az kaldı ama çok üşüdüm. Yol açık. Ama hava çok soğuk. Ellerim dondu. Tam bir terapi videosu gibi oldu. <laughs> Ama ellerim dondu. Aslında şimdi arabamı temizledim biraz. Göstereceğim size ama umarım buradan çıkarız. Yani çıkarım diye umuyorum. Kar lastiklerim var. Ama dondum. Çok kötü, böyle olacağını beklemiyordum. Benim balkondan biraz daha ön taraf gözüktüğü için yollar açık diye baktım ama arabanın bu denli kapanacağını bilmiyordum. Şimdi arabaya binelim, buradan çıkarmaya çalışalım. Ondan sonra çarşıya ineceğiz bir merkeze. Oradan e, Şeyma'nın doğum günü vardı geçen hafta. Ben ona online bir şeyler söyledim. Ama ödemesi yapılmamış. O yüzden ben de gidip mağazadan alayım dedim. Bir oraya bakacağız birlikte. Ondan sonra da okula geçeriz. Böyle sizinle bir günümü çekeceğim. Biraz adrenalinli şeyli <laughs> başladık ama e, umarım güzel gider, buradan <laughs> çıkarız. Bayağı temizledim. Arabayı gerçekten çok güzel temizledim. <laughs> Ama şuradan kaymadan çıkarabilirsem bu benim için çok büyük bir başarı. Hava aslında çok iyi. Hemen güneş çıktı falan filan ama e, bayağı her yer karlı. Neyse şimdi arabayı çıkartalım. Çok beklemeden gidelim. Yollar muhteşem gözüküyor.
Evet, şimdi çıktık. Beklediğimden daha kolay oldu aslında. Kar lastiği olduğu için hemen çıktı. Ama karda hiç araba sürmediğim için biraz tedirgin olmuştum nasıl çıkacağım falan diye. Ama bayağı rahat <laughs> çıktım. Hiç böyle kaymadı. Ben arkada araba olduğu için ondan acaba geriye doğru kayar mı falan diye korktum ama yine iyi çıktım. Sadece ellerim <laughs> uyuşmuş durumda. Çok kar temizledim. Şimdi okula doğru iniyoruz. Dediğim gibi Şeyma'ya bir şeyler bakacağım. Ondan sonra okula ineceğim. Orada ders çalışacağız. Bir buçuk hafta sonra sınavlarımız var. Biraz böyle çarşıyı gezeriz sizinle. Mağazalara falan bakarız. Böyle bir Almanya'da benimle bir gün gibi bir şey çekeriz bugün diye düşündüm. Bu arada her zamanki gibi yine hatırlatıyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız hemen aşağıdan abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Aynı zamanda beğeni ve yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Merkeze geldim. Şimdi şurada ileride bir takıcı vardı. Bir ona göz atmak istiyorum hemen sağda. Bakalım oradan bir şey bulabilecek miyiz? Çok güzel bir takıcıya geldim. Muhteşem güzel şeyler var. <laughs> Ama bir sürü şey seçtim. Kararsız kaldım hangisini alsam diye. Gerçekten her şey çok güzel. Muhteşem bir yere girdim. Burada böyle ev malzemeleri tarzı şeyler satıyorlar. Dekorasyon ürünleri. Aslında hediyemi aldım. Çok tatlı böyle paketlediler. Ve burası da çok güzel. Mumların renkleri. Buradaki her şeye alası geliyor insanın. Ama fiyat performans <laughs> açısından bilemiyorum ama fiyatları biraz yüksek. Ay, kupalar çok tatlı. Bir sürü çeşit var. yüzde yetmiş indirim varmış. Şöyle koymuşlar. Şu kupalar bir euroya düşmüş. Şaka gibi. iki üç euroya falan düşmüş standdaki çoğu şey. Şu tabaklar falan da çok güzelmiş. Hemen bakıyorum bunların fiyatına sizin için. Bu on dört euro diyor. Yani dört euroya, dört elliye düşmüş. Gayet ideal yani burası için.
Sizin de gördüğünüz her mumu alasınız gelmiyor mu? Gerçekten mumlar çok güzel duruyor. Evde ders çalışırken mum yakmayı seviyorum. Ama aşırı da yani her gün her gün mum yakmıyorum. Ama gördüğüm her mumları alasım geliyor. Bence çoğu kişide bu var. Mum, evde böyle bir mum dekorasyonu, bir mum dursun, güzel bir mumum olsun falan. Ben de <laughs> öyle bir şey oluyor. Öf, şu kısım gerçekten muhteşem. Evimi tekrardan düzesim geldi. Servislikler, servis altlıkları, tabaklar. Tabak takıntım falan da olabilir. Gerçekten çok güzeller. Ama tanesi sekiz euro tabakların. Biraz fazla abartı <laughs> sanki. Ya da bize fazla geliyor. Buraya göre normal belki de. Mesela şu tabak çok güzel. Ama sekiz euro. <laughs> Ay, oda kokuları. Dakikalarca durup bunları tek tek koklayabilirim. Çok güzel kokuyorlar. Bakıyorum hemen. Tanesi yirmi beş euro diyor. Uf, mumları da varmış şurada şöyle. Çok güzel gözüküyorlar. Şurada da böyle bardaklar var. Şimdi çıktım mağazadan. İçerisi gerçekten muhteşem bir yer. Ha, insanın her şeyi alısı geliyor içeride. <laughs> Ama fiyatlar da aşırı uygun değildi. Yani normale bakarsak buraya göre uygun olabilir ama aslında buraya göre de pahalıydı. Bize göre çok daha pahalı geliyor tabii ki. Şimdi markete geldim. Okula geçmeden önce dışarısı zaten çok soğuk olduğu için dedim ki market alışverişimi yapayım bu, şu andan. Arabaya koyayım. Akşam da okuldan sonra hiç bir daha bir tur daha markete gelmek zorunda kalmayayım diye. Zaten bozulacak bir şey de almayacağım çok. Hemen onları halledeyim, ondan sonra okula geçeyim diye düşündüm. Evde domatesimiz var ama size domates fiyatlarını göstermek istiyorum. üç doksan dokuz, iki doksan dokuz falan. Şöyle çeri domatesler de doksan dokuz cent. Yani şu ana göre biraz pahalı buraya göre. Aslında size uygun geliyor, doksan dokuz cent çok iyi. Ama buraya göre daha uygundu. Ee, bu savaş mavaş zamanından önce fiyatlar daha uygundu. Şu an biraz daha pahalı fiyatlar. Almanlar biraz daha her şeyi hazır tüketmeyi seviyorlar. O yüzden marketlerde de genelde her şey böyle paketli hazır şekilde oluyor. Ben şimdi salata reyonuna geldim. Kendime salata alacağım ama böyle her malzemesini ayrı ayrı almıyorum da şöyle paket şeklinde direkt hazır yıkanmış salatalar var. Size de göstereyim. Direkt böyle daha kolay. Almanlar da genelde böyle her şeyi hazır şekilde tüketmeyi sevdikleri için çoğu şey hazır bulunuyor. Şöyle salata reyonunda mesela çoğu şey hazır. Hemen yanında sağlıklı içecekler hazır.
Ben direkt böyle paketli salatamı alıyorum. Şu salata soslarına ben bayılıyorum. Muhteşem. Ben şunu tercih ediyorum ama hepsi birbirinden güzel. Almanya'ya geldiğinizde kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzeller. Dediğim gibi böyle meyveler bile paketli burada. Meyveler hemen yanında, hazır yemekler. Farklı salata istiyorsanız salatalar, makarnalar, domatesli mozzarellalar falan, her şey hazır şekilde. Şöyle yumurta fiyatları da onlu yumurta, serbest gezen, e, tavuk yumurtası dört yirmi dokuz, üç yetmiş dokuz. E, hemen yana dönüyorum. Bu bio yumurtalar üç on dokuz, üç altmış dokuz. Bunlar genelde biraz daha pahalı kısım. Hemen arka kısma geçiyorum. Bu kısımda da işte serbest gezmeyen, <laughs> yani biraz daha böyle doğal olmayan ortamda olan tavuklar iki doksan dokuz, bir kırk dokuz. Bunlar biraz daha uygun oluyor fiyatları. Önceden çok daha uygundu yumurtalar veya çoğu besin çok daha uygundu. Ama biliyorsunuz ki şu an her yerde olduğu gibi buraya da biraz <laughs> vurdu fiyatlar. Şimdi böyle hemen ayaküstü bir alışveriş yapıyorum. Size ayrı olarak da, e, Almanya'da market fiyatları adlı bir tane video çekmeyi planlıyorum. Orada hem size buradaki fiyatları falan şey yaparız. Türkiye ile biraz <laughs> kıyaslarız. Öyle bir video daha çekeceğim. O yüzden şu an biraz hızlı geçiyorum markete. Burada böyle çoğu şeyi hazır kasalar var. Hemen kendimiz bu şekilde okutup yana koyuyoruz. Hiç kasa sırasına girmemize de gerek kalmıyor. Burada çoğu marketlerde böyle işliyor.
Vorgang an der PIN-Tastatur beenden.
Şimdi arabaya geldik. Market alışverişimizi de hallettik. Şeyma'nın hediyesini de hallettik. Ee, okula doğru gidip biraz ders çalışalım okulda. Bakalım okulda ne yemek varmış ona da <laughs> bakalım. Çünkü karnım biraz acıktı. Ee, Şeyma'ya hediye alırken kendime de bir tane bileklik aldım. Onu da size gösteririm. Şeyma'ya aldığım hediyeleri de size gösteririm. Tam gösteremedim galiba. Ee, şimdi okula doğru gidelim bakalım.
Evet, okulda biraz video çekemedim çünkü ders çalıştık ve kalabalıktı. Orada aşırı çekmek istemedim. Şimdi okuldan çıktım, her yer buz olmuş, yollar buz tutmuş. Yavaş yavaş gıdım gıdım <laughs> eve gitmeye çalışıyorum. Eve yetişirsem inşallah güzel olacak. Saat sekiz buçuk, karnım da aç. Eve gidip bir yemek yaparım kendime. Ondan sonra azıcık daha ders çalışıp yatarım. Yarın cumartesi, yarın yine kütüphaneye ineceğim ders çalışmaya. Böyle bugünüm de biraz böyle gezmeli, hediye almalı, okullu falan böyle biraz daha kar küremeli <laughs> bir gün geçti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eve geldim <laughs> ama etraf çok kötü durumda. Arabayı şuraya park etmeye çalıştım ama maalesef oraya park <laughs> edemediğim için şu hemen yukarıda otopark var. Öyle oraya sokabildim. Yerler bayağı buzlu. Evet, bugünün kapanışını yapıyoruz. Videomu beğendiyseniz aşağı beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapıp desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.